Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı.
Çocuğu alın, çocuğu alın. Şeker iyiyim sen. Vedat, ezberi yokmuş.
Yılmaz abi gel.
Ne kadar da değişik, bir o kadar ilginç.
Telefon.
Fotoğraf çekmiyorsun değil mi sen?
Koltuk kavgası.
İşler güçler setinde zulüm.
Koltuk kavgası.
Çorabı sektirdin gördün.
Bant getirin abi.
Long Leg John.
Yakalayamayabilirsen üzülme sen. Hayatın olmuş işler güçler. Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar da, ne kadar, ne kadar da, ne kadar, ne kadar da değişik.
Bu yapalım. Ama hiç karda tutulacağım yani.
Yakalayamayabilirsen üzülme sen. Hayatın olmuş işler güçler.
Dört hangisi hocam? Tamam. Ahmet Bey çok teşekkür ederiz. Rica ederim. Gerçekten çok yardımcı oldu. Çok sağ olun.
Ne kadar da değişik, bir o kadar.
Şuraya ayağını falan koy. Bak şuraya ayağını koy sen.
Tuvaletin gideri buradaymış ya lan.
O kadar motor meslek okudun, onun giderinin orada olduğunu bilmiyor musun? Geç!
Böyle böyle güzel ama bence hiç
Neredeydin bu zamana kadar? Özlettin kendini işte.
Bu komik bir görüntü.
Demiri misin?
Yolların rahilem bu hafta oluyor gelin.
Ne kadar da değişik, bir o kadar ilginç.
Tamam. Falan.
Deyip gidiyormuş. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar da, ne kadar, ne kadar da, ne kadar, ne kadar da değişik, bir o kadar ilginç.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar.
Muhammed'in arkadaşım.
Merhaba, nasılsın? Elim
Kolay gelsin.
Merhabalar.
Sizi tanışmak için geldim.
Benziyor Gömlekler,
Bir de alışık olduğunuz sesle dinleyelim bir de.
Mardin'den geldim abi.
Nereden?
Mardin'den.
Ne yapıyorsun?
Sizin için geldim.
Eyvallah, sağ ol.
Bir daha bir alışık olduğun sesle.
Ev alma, daire al abi. Kardeşim canını yerim.
Hadi be.
Ulan diyorum ben de ya. Ne haber abi?
Ya.
İyidir şu bak.
Evi taşıyorum evi.
Anamın iyisi.
Burak Satıbol yerini bil.
İşler güçler bir o kadar ilginç. Yakalayamayabilirsen üzülme sen. Hayatın olmuş işler güçler.
E madem bu kadar seviyorum, alsana bir motor.
Abi ben alırsam pahalı motor alırım.
Al pahalı al, al yeter ya.
Ama kamera var ya, ben alırsam pahalı motor alırım.
Ne kadar da değişik bir o kadar ilginç. Yakalayamayabilirsen üzülme sen. Hayatın olmuş işler güçler. Hayatın olmuş işler güçler. Yakalayamayabilirsen üzülme sen. Hayatın olmuş işler güçler. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar da ne kadar ne kadar da ne kadar ne kadar da değişik bir o kadar ilginç.
O nasıl bir sesti ya?
Ne kadar da değişik bir o kadar ilginç. Yakalayamayabilirsen üzülme sen. Hayatın olmuş işler güçler. Hayatın olmuş işler güçler.
4. Azar azar kader bize ne yazar? Böyle gelmiş böyle gitmez o kadar. Beni aşka düşman etme. Yok yok acının niyetimi o zaman.
İşler güçler, işler güçler.